Like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream.
Gençler, bugün Elise oynuyoruz. Elise öğretici video. Öğreneceksiniz artık bu karakterleri. 20'şer tane çekiyorum. Şuraya bir ward bıraktım. Benim redimden başlamayı deneyebilir Kartuş abim. Takımı güçlü çünkü early'de. Xayah var, Lulu var. Pike var. Pike diye okunuyor arkadaşlar. Pike değil. Bunu bilenler bilmeyenlere, duyanlar duymayanlara söylüyor. Bu karaktere W açıyorsunuz. Yoksa dönemez ormana. Böyle mal gibi kalır yani. Early'de W yerine E falan açarsınız. Skor peşindeyken. Hani skor garantisi aç ama bayağı düşürür seni. Eğer botun falan çok iyi yardım etmeyecekse. Şu örümcükleri önüme geçirmeye çalışıyorum ki onlara vursun. Hayvan W'sunu, örümcek W'sunu bir tane düz vuruş attıktan sonra basıyoruz. Ki iki kere arda arda vursun karakter. Şimdi bunu keseceğim. Bunu kestikten sonra kartuşun redine gideceğim. Neden? Karakter şöyle bir karakter. Kartuş denen karakter. Önce mavisini alıyor, Gromp'unu alıyor. Oradan kurtunu alıyor. Hani bütün ormanın dönmesi gerekiyor o karakterin. Şimdi büyük ihtimalle kurtunu aldı buralarda bir yerlerde. Şimdi duruma göre ya bekleyeceğim redinde ya da gideceğim derken bir şeyler oluyor. Bu çocuk adam burada öldü. Çok güzel bir başlangıç. Bunun da flash'ını aldık. Bunu da burada kestik. Tatlı bir başlangıç.
Kartuş erken oyunda o kadar güçlü olmadığı için ormanına girmeniz, eğer kesebilecek karakterleriniz varsa erken oyunda kartuşu, Lee Sin, Kha'Zix, Elise, Nidalee kesiyorsunuz abicim işte, yani erken oyunda fazla güçlenmesini engellemeye çalışıyorsunuz. Mesela biz bu çocuk adamın flash'ını aldık. Bu çocuk adamın flash'ını aldık. Hani fena değil yani. Olay bundan ibaret. Şöyle bir bota bakalım. Botta pozisyon var. Botta pozisyon varsa bota gitmeyiz. Şimdi ben buraya gidiyorum ama bizim çocuklar ben gelmeden bir şeyler yapmaya çalışmasa daha iyi olacaktı. Şimdi bunun flash'ı yok ama benim çekindiğim şey çok tatlı, çok tatlı. Öyle oyunu erken oyunda domine edeceksiniz ki o kartuşun scale olmasına izin vermeyeceksiniz. Çünkü kartuşu erken oyunu böyle farm yaparak geçiren, oyunun sonunda da bir ultiyle penta bile atabilen bir karakter. Siz o adama erken oyunu zindan ettiğiniz zaman hiçbir işlevi kalmıyor. Gideceksiniz, farmlarını keseceksiniz, adamı keseceksiniz, kafasına bam bam vuracaksınız. Olay bu. Basit bir şey. Şimdi bakalım, Pyke kardeşimin flash'ı gelmedi henüz. Vladimir'in flash'ı ile Pyke'ın flash'ı aynı sayılır. Pyke'ın E yeteneği var kaçması için. Ama kaçabileceğini de pek zannetmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Yani en fazla buralara girer. Buralardan da kaçışı pek olası değil. Tekrar buraya atlamış olabilir bu çocuk. Neyse yani olmayınca da olmuyor. Olmayınca da olmuyor. Adam kaçtı yani, ne yapabilirim?
Zaten Pyke de erken oyun karakteri sayılır. Pek bir işlevi olmadı şu ana kadar. Pyke'tan korkmayız artık yani. Pek bir işe yaramayacak şu dakikadan sonra zaten. Şimdi late game'de çok güçlü olan karakterler karşıya göre konuşuyorum. Karthus var. Karthus hala 5 seviye. Cassiopeia var. Xayah güçleniyor late'de. Şimdi burayı gitmez ama onu ölmezsin ya. Onu ölmezsin ya. Yani onu dodge'lamak o kadar zor bir şey değil. Oradasın, adam seni göremiyor. Onu ölmezsin yani ama neyse. Biz yine şöyle bir şey deneyeceğiz. 6 oldu. 6 olmasaydı ölmüştü. 6 olmasaydı kesmiştim bu adamı. Neyse, ultisini harcatalım. Xayah lane'e gelmek üzere. Umarım benim base'imi bozmaz. Karthus abimiz mavisini bana teslim etti. Şu an red'ine gidecek. Red'ine yetişemem. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Red'inden ya kuşlarını alıp kayacılarına gidecek. Tapı deneyecek. Aynen o şekilde yapmış. Şurada bekleyerek bir skor çıkartabilirim. Şimdi Karthus ulti atabilirdi. Ölmezdim. Onun için bekletti, ultisini atmadı. Ama eğer ben orada çıkmayıp çalıda bekleseydim en azından bir skoru garantilemiştim. Neden çıktım? Bir ihtimal Aatrox'u kurtarırım diye. Şuralarda görüşleri olma şansı var. Onun için oraya bıraktım pink ward'umu. Hızlıca bunu keseceğim. Vadinin alametinin ataklarını canavarın, yaratığın arkasına geçerek engelleyebiliyorsunuz. Şimdi tapta bir şey olup olmayacağından emin değilim. Adam hemen çıkmayı deneyecek. Canı da full.
E'sini harcadı Pay. Şu şekilde çocuğu kaçırdık. Kaçmasını sağladık. İkinci kuleye de vurmayı başarırsak çok tatlı olacak. Onu da başardık. Derken böyle bir hareket yaptı. Ben orada dursam adamı en azından keserdik ama hiç tahmin edemedim bu kadar. Onu gelip kesip ondan sonra kaçabileceğini. Olsun diyoruz. Kuşlarını aldı. Daha doğrusu kuşlarının artıklarını aldı. Şimdi gidip tapı keseceğim.
Whispers in my mind, I slowly drifting by. All the poems I wrote for you They made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late. Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late. Gray cloudy skies and lips of violent stars. Between these two worlds, you try to find your own. I try to run, try to hide. I needed to survive. Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late.
Heard you in the rain. Will you always be there? Sorry if it's too late.
I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
Cassiopeia'nın ultisini dodge'layabilseydim orada bir pentam vardı. İnanmadım değil yani orada penta alacağımı. Elise kombosu olarak da insan formunda mesela çalıda bekliyorsunuz. Pustunuz adama. Önce E atmak yerine yaklaşan hedefe önce W bırakıyorsunuz. Bunun sebebi zaten W çalıdan çıkana kadar göremezler. Bazen adamların flash veya kaçmak için bir skill'leri varsa, mobil bir şampiyonsa W daha adama ulaşamadan kaçabiliyor. Onun için önce W'yu bırakıyorsunuz, ardından E atıp Q'ya basıyorsunuz.
W garanti vurdurmak için. Bence Karthus'a karşı en güçlü picklerden bir tanesi Elise. Bunun sebebi de ormanda çok fazla rahatsız edebiliyor ve aynı zamanda hani ultisini E ile dodge'layabiliyorsunuz. Yani aşırı güçlü Karthus'a karşı. Eğer iyi bilen bir Elise oyuncusuysanız Karthus'u zaten erken oyunda domine edip oyunu ona zehir edebiliyorsunuz. W değdikten sonra kule bana vurmaya başlayacağı için hemen kulenin range'inden çıktım. Çocuk adamlar beni öldürmek istedi. Öldürdüler ama gayet güzel bir oyun oldu. Bundan sonra da hasar grafiğine bakalım hemen. Hasar grafiği de böyle bir şey. Yani 25 dakikada 30K'ya yakın bir hasar. Gayet hoş, gayet olumlu. Evet arkadaşlar, bir şeyler öğrendiyseniz, izlerken keyif aldıysanız beğenip abone olabilirsiniz. Kanalımı geliştirmemde bana yardım dokunacaktır. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.